Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Berhan abimin videolarını izleyip yani videolarını izleyip like atıp yorum atacağız hepsine teker teker. Shorts videolarına da. O zaman hadi geçelim. Şimdi şunu şöyle yapalım. Evet. Geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada en sonki canlı yayın bir saat önce bitti. Ya böyle can söyleyeyim, Berhan abim benim kuzenim bir de. Bak Bak şuradaki çocuk var ya, bak şuradaki adam boks elleriyle sallayan. O da benim kuzenim ama çok sinir bozucu. Boksör ama. Evet, böyle görüyorsunuz dün R D, R D, R D, R D R iki çekmiş. Evet, videolara gelelim. kırk, aa, başka video yayınlamış bu yüzden. Evet. Hemen
Valorant'a gelen en iyi Champions seti hangisiydi? Champions iki bin yirmi bir mi? iki bin yirmi iki mi?
iki bin yirmi iki kanka, şunun duruşa bak ya.
iki bin yirmi üç mü? Yoksa iki bin yirmi dört seti mi?
Ya kanka iki bin yirmi, iki bin yirmi ikiyi seçmen, valla iki bin yirmi ikiyi seçin kanka.
Sizin tercihiniz hangisi? Yorumlara yazın.
iki bin yirmi iki tabii ki de. Like'ımızı atmışız. Vandal olarak iki bin yirmi bir, Vandal olarak iki bin yirmi iki diyeceğim. Bitti kardeşim, iki bin yirmi iki.
Valorant'a gelen en güzel yenilik hangisiydi? Kedicik spreyi mi?
<laughs> Geç, kedicik spreyi tabii ki.
Valorant'a
Yapacak bir şey yok. Ben kedicik spreyini çok seviyorum. Kedicik spreyi. Gördüğünüz gibi kedicik spreyini yazdım. Gönderdim, bakın görüyorsunuz. Bir saniye önce.
Valorant'ta en sevdiğiniz bıçak skin'i hangisi? Kuronami bıçak mı? R G X kelebek mi?
R G X kelebek kanka, benim R G X şeyim var, karambit. R G X sinek kondu. Net mavi renk. Bitti. Bu kadar.
Valorant'ta en iyi vandal hangi vandal? Gaia vandal mı? Kuronami vandal mı?
Kuronami. Bitti kanka, Kuronami. Bitti kanka, nokta yani. Kuronami.
Valorant'ta en sevdiğiniz harita hangi harita? Corrode mi? Ascent mi?
Çok.
Pearl mü?
Kanka tabii ki Asya. Asya. En sevdiğim haritadır.
Düşman yerde.
Vay Berhan abim operatörle operatörle bak. Operatörle işlerinden geçmişti Berhan abim benim be. Bak ben yazmışım iki hafta önceden.
Ben like atmamışım. Atmışım tamam.
İyi uykular.
Tenzin akrabası herhalde adam. Oğlum e, Jet ile Ice Back Game. Ne diyebilirim? Çok iyisin Berhan abim. Yazdım.
Oğlum bunda da mı bebek var?
<laughs> Geç kanka. Anneannem benim.
Ben tam kafasını hedef alıyorum ya.
Anneannem hepsinin içinden geçiyor be. Arkadaşlar bu arada benim anneannem hepsinin içinden geçmiş.
Ben tam kafasını hedef.
Anneannem benim. Yazalım. Anne. Annem benim.
Valorant'taki en güçlü ulti hangi ulti? Raze ultisi mi? Killjoy ultisi mi? Sova ultisi mi? Yoksa Brimstone dayı ultisi mi? Sizce hangisi?
Kanka ben buraya beşinci seçeneği koyuyorum. Jet. Jet yazmıyor. Onu söyle mesela, ben Jet. Jet'inki çok iyi.
Tüm göz.
Oo.
Bak görüyor musun? Bak.
Broski ne yapıyorsun diyeceğim. Broski ne yapıyorsun dedim.
Arkadaşlar Mikey'e yetişmenin mümkünatı yok.
Valorant'ın en güçlü ajanı Raze mi? Phoenix mi?
Teknede lan burada.
Jet mi? Valorant'a gelen yeni Corrode map'inde
Geç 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 bunu.
Mis.
Ben aşağı ineceğim. Evet, en aşağı ineceğim. Vay, o zamanlar tipsizmiş harbi ya. Eskiden tipsizmiş bu arada abim. Değil mi?
I'm out of here.
I'm illegal.
Rock My ult's ready. Here we go. Shock. Here. Too slow.
Spike down B.
Joke's over! You're dead!
Bitti. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. O, bu kim lan? Berhan Çağlayan yazıyor. Ee, Can, ee, çıkalım. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hadi görüşürüz. Bu yedi dakika olsun öyle bırakacağım. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için bu arada teşekkür ederim. Bu biraz e, hani biraz kısa bir video oldu. Bugün kısa video at, atmaya, atmaya karar verdim. Çünkü bugün çok yoğun, dışarı çıkacağım şimdi de. O yüzden de e, görüşürüz. İyi seyirler. Abone olup like atmayı da unutmayın.